Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Fatma ile Fal kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bugünkü fincanınız arkadaşlarım tamamen aklınızdaki kişiyle alakalı. Yaşınız ister 18 olsun ister 70 olsun hiç fark etmez. Aklınızdaki kişi yani eşiniz, nişanlınız, sevgiliniz ya da ex partneriniz ya da ayrıldığınız kişi ama kalbinizin hala onda olduğu kişi, sevdiğiniz kişi. Yani aklınızdaki kişiye aslında bu söylemlerin hepsi uyuyor sevgili arkadaşlarım. Ve onunla alakalı detaylı bir fal bakacağız. Niyetime şu anda tabii ki sizleri dahil ediyorum. Erkek ya da kadın takipçilerim. Elimden geldiğince aranızdaki uyuma, ilerleyen zamanlara, bugünkü zamana ve gelecekte sizleri neler bekliyor? Bunlara bakmaya gayret göstereceğim. Ve tabii ki beğenip yorum atarsanız da şahane olur. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını da hemen açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Niyetime de abone olan, beğenen, yorum atan arkadaşlarımı dahil ederek hemen fincanınıza geçmek istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi ne oyunlar peşinde? Hangi kurnazlıklar peşinde? Yoksa sizin kadar gerçekten saf ve temiz duygularla mı sizi seviyor? Aslında detaylı olarak buna bakacağız arkadaşlarım. Hemen fincanımızı niyetinize açıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanımızın içi. <clears throat> İlk hane içindeki aslında uyuma bakmak istiyorum. Evet, karakterleriniz ve gerçekten bakış açılarınız farklı olsa da uyum açısından baktığımda bir yakalama ihtimaliniz var bu uyumu. Onun korkusuz oluşunu ve kararlılığını seviyorsunuz. Siz kendi dünyanızda yaşayan, etliye sütlüye karışmayan birisiniz. Partnerinizin bu yönünüze anlayış gösteriyor olması iyi bir şey. Fakat eğer sizin bu huylarınıza anlayış göstermiyorsa asıl orada bir sıkıntı başlıyor demektir. Şimdi sizin üzerinize düşen de onun işlerine net bir şekilde karışmamanızdır. Bakın o işte bazı olaylar yaşıyor olabilir. Belki yaşadığı şeyleri eve aksetmiyor olabilir. Yani yansıtmıyor olabilir. Ve bu yüzden siz de çok böyle araştırmacı, gazeteci gibi olmayın. Çok fazla şey sormayın. Demek ki dışarıda pek olumlu şeyler yaşamamış. Eğer eve tabii ki sinirli, öfkeli gelirse çok fazla irdelememeniz gerekiyor. Geniş ve rahat tavırlar sergileyen biri gibi görünse de aslında ben sadık bir yapısı olduğunu ve sizin ona güvendiğinizi, az çok huyunu suyunu bildiğinizi ve neyi yapıp yapamayacağını çok iyi bildiğinizi düşünüyorum. Partnerinizin kötü özelliği sabit fikirli. Yani kendi fikirlerinin dışında hiçbir fikre önem ve değer vermiyor.
Kendi doğrularını yaşayan birisi. Siz de sizin meraklı ve araştırmacı yönünüz aslında karşıdaki karaktere birazcık ters düşüyor gibi duruyor, değil mi? Şimdi diğer taraf daha sabit ve fikirleri, kendine özgü fikirleri var. Ama siz daha meraklı ve araştırmacı. Yani o bir şey saklamaya görsün. Saklamaya başladığı anda yandı. Gerçekten çok derin bir araştırmaya giriyorsunuz. Ancak tabii ki bununla beraber onu da daha esnek biri haline getirebilmek istiyorsunuz. İkna kabiliyetiniz olduğunu düşünüyorsunuz ama bir tek ikna kabiliyetiniz ona karşı işlemiyor sevgili arkadaşlarım. Sürprizlerle dolu bir ilişkiniz var. Sürprizlerle derken yani her an iyi bir şey olacak ya da size işte börtü böcek alacak, çiçek alacak, altın alacak, mücevher alacak diye düşünmeyin. Bu kişi her zaman bir şey yapabilir. Ve o bir şeyi yaptığı zaman siz kabul edersiniz ya da etmezsiniz. Değil mi? Ama işte sıkıntılar asıl burada başlıyor. Tabii ki onun bazı kendine güvenli olan tavırları var. Bu bazen hoşunuza gitse de ama bazen o kadar çok bencil tavırları var ki sizi son derece rahatsız ediyor. Onun egosuna zarar vermeden kendi yeteneklerinizi konuşturabilirsiniz. Renkli bir dünyanız var. Bu renkli dünyayı ona yansıtabilirsiniz. Ama karşı tarafta siz bu kadar yapmanıza rağmen hala daha bunu kendini kapatıyorsa işte bakın asıl problem zaten işte burada başlayacak. Neden biliyor musunuz arkadaşlarım? Sizin dediklerinizi kabul etmiyorsa, hala kendi fikirleri halinde devam ediyorsa ama sizin en azından ne hoşunuza gidip gitmeyeceğini bu kişi çok iyi biliyordur. Buna rağmen hala devam ediyorsa o kişide demek ki ciddi bir kişilik bozukluğu var. Ya da asla düzgün bir ilişki istemiyor, lay lay lom bir ilişki istiyor. Bugün burada, yarın orada, öyle bir ilişki istiyor. Şimdi arkadaşlarım, ben sizin ilişkinizde istediğinizi başarma gücünüzün yüksek olduğunu, evet onunla birlikte ya da ayrıldıktan sonra ya da şu anda ayrı olanlar bir küslük yaşadığınız zaman ruhunuzu bir türlü ona karşı doyuramıyorsunuz. Yani onunla küstüğünüz zaman hayatınız resmen elem ve ızdırap içinde geçiyor. Fakat arkadaşlarım sabırlı olmanızda fayda var. Çünkü hayatınıza o kişinin çok fazla müdahil olmasına izin vermeyin. Bakın siz onun hayatınıza evli ya da nişanlı ya da sevgili olup müdahale edemiyorsanız o da size yapamalı. Yani o aslında daha baskın bir karaktermiş gibi duruyor, biliyor musunuz? Hiçbir şeye karışmıyor, geriye çekiliyor. Her şeyi yapan siz. Ama sıfıra sıfır elde var sıfır. Bir sonuç yok.
Özellikle eşi, sevgilisi ya da aklındaki kişi uzakta olan, gurbette olan arkadaşlarım. Evet, sizdeki resmen beyhude bir bekleyiş arkadaşlar. Onun gelişi bir müddet daha gecikecek. Yani size bugün geleceğim, yarın geleceğim diye söyleyebilir. Ama işlerinden dolayı bu süre birazcık uzayabilir. Bunu da net bir şekilde söyleyelim. Ve bu kişiden artık bir evlilik teklifi beklemek yerine uzun soluklu bir hayat yaşamak istiyorsunuz. Yani evlilik teklifini geçtiniz. Zaten bu evliliğe yaklaşan bir insan değil. Bekar olanlar için söylüyorum. Çok evliliği böyle destekleyen, tasdikleyen bir insan değil. Evlilik olursa olacak diyor, olmazsa olmayacak diyor. Yani çok da şey yapmıyor arkadaşlar. Aradan epeyce bir zaman geçecek. Belki duyguları, düşünceleri değişir mi? Zannetmiyorum. Çok böyle gökten böyle kafasına bir kasnak düşmesi lazım. Bir saksı düşmesi lazım. Bu kişinin fikirlerinin değişmesi için. Yani bu kişiyi evliliğe götürmek eğer nişanlıysanız, sevgiliyseniz sizin için daha zormuş gibi duruyor. Fakat ayrıldığınız ilişkilerinizde ya da şu anda ayrılığın eşiğinde olduğunuz aklınızdaki kişilerle alakalı size karşı karnı şiş bir insan çıktı. Yani size aslında o kadar şeyler söylemek istiyor ki bazı şeyleri kusmak istiyor. Yani onun canı yandığı kadar sizin de canınızı yakmak istiyor. Ve bu yüzden de sevgili arkadaşlarım bu kişi sizi yarın öbür gün kıstıracak. Siz ona söyleyeceksiniz, o size söyleyecek. Aranızdaki bütün ne olup bittiyse en ince detayına kadar her şeyi halletmiş olacaksınız. Fakat tabii ki bunları yaparken de bir daha görüşmeyi ya da görüşmemeyi göze almanız gerekiyor. Eğer tekrar o kişiyle bir barışma niyetinde yarın öbür gün olma düşünceniz aklınızda varsa o kişiyle konuşmalarınıza dikkat edin. Ama aman ne olursa olsun deyip ben o kişiyi işte zaten daha da tınlamıyorum diyorsanız o zaman bütün eteğinizdeki taşları dökün gitsin. Gerçekten yani madem ki öyleyse bu şekilde en azından inceldiği yerden kopsun. Yani çünkü zaman geçtikçe sizin hayatınızda geçiyor. Ve artık ne oluyor? Bazı şeylere tabii ki insanlar geç kalıyorlar. Yani neden bir erkek ya da bir kadın sizin hayatınızın en güzel zamanlarını çalsın ki? Kimin buna ne hakkı var? Ne hakkı var? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? O yüzden bence yol yakınken herkes bir şeyin oluruna bakmalı. Eğer o olur olmuyorsa herkes kendi yoluna bakmalı arkadaşlarım. Başka da açıklaması yok çünkü bu ikili ilişkiler çok hassas olduğunuz konular diye düşünüyorum. Ben sizin keskin zekanızın olduğunu ve karşı tarafında iğneleyici, şüpheci, alaycı, suçlayıcı ve eleştirici bir kişi olduğunu düşünüyorum.
Hiçbir şeye bir insan inanmaz mı ya? Ve karşınızdaki gerçekten hiçbir şeye inanmıyor. Yani amuda mı kalksanız, ağzınızla kuş mu tutsanız bilemedim ki. Sadece sizin zekanıza inanıyor. Onun dışında hiçbir şeye inanmıyor. Yani siz onda bir şey sorgulamaya kalksanız sorgulayamazsınız. O buna bile izin vermez arkadaşlarım. Aslında bakın karşı taraf sizi ne kadar çok esir almış. Görüyor musunuz? Yani nasıl olsa ben bir şey yapmayayım. Ne olursa olsun o bana gelecek. O beni arayacak, o bana mesaj atacak. Yani sizi cepte görüyor aslında. Bunun onun olmadığını ispatlayın ve kanıtlayın arkadaşlarım. Yani sizi böyle çantada keklik zannetmesin. Zannetmesin. Artık yani bu ilişkiler de bir düzene girmeli. Böyle yıkık dökük ilişkiler olur mu? Olmaz. Hayatınız bir düzene oturmalı. Buyurun efendim. Bu da tabağımız. Tabağımız da ne kadar güzel çıktı. Bakar mısınız? Evet, ilişkinizin her geçen gün olumsuz yönde etkilendiğini öyle ya da böyle bazı sebeplerden dolayı biliyorsunuz, farkındasınız. Ve o kişinin sizden uzaklaştığını düşünüyorsunuz. Zaman geçtikçe özlem duyup bir araya gelmek yerine uzaklaştığını hissediyorsunuz. Bu durumun farkına varmışsınız. Karşı taraf da bu durumun farkında diye düşünüyorum. Siz düzelme yoluna gittikçe o kaçma duygusuna kapılıyor. Neden biliyor musunuz? Bakın göstereyim size. Bakın siz burada onu hanenin içine çekmeye çalıştıkça resmen bakın artık siz kartal gibi olmuşsunuz. Yani koruma kalkanlarını oluşturmuşsunuz. Bu da siz onun elinden tuttukça bu da kaçmaya çalışıyor. Bakın kaçmaya çalışıyor. Yani kaçmaya isteyen bir kadını ya da bir erkeği ne kadar çok zapt edebilirsiniz ki? Ne kadar süre tutabilirsiniz? Tutamazsınız. Gitmek istediği zaman gidecektir. O yüzden aranızdaki sevgi ve saygı bağı çok önemli. Bunlar gerçekten kuvvetliyse siz şanslı insanlardan bir tanesisiniz. Allah hepimizin güzel kalbine göre versin arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.